Arkadaşlar kediler buraya geldiler bu sefer de. Yani anne kedi bir yer tutturamadı. Bahçenin içindeki kediler bunlar arkadaşlar. Bir kısmını buraya getirdi. Yavrularının dört tanesini. Şimdilik buradalar. Görmeniz için paylaşıyorum. Öbür iki tanesi de hala bahçenin içinde. Anne kedi bir o tarafa bir bu tarafa geziyor. Bahçeden çıktılar. Yani buna bir şey yapamıyoruz biliyorsunuz. Anne kedi nereyi seçerse oradalar.
Ya e, ustam ben bir daha söyleyeyim Hacı Ağalar İnşaat D blok daire dört değil mi?
Karamız burada.
Bir de Aksaray'da.
Bu çocuklar da burada arkadaşlar. Bakın şu siyah beyaz olan sonradan geldi buraya ama alıştı. Bu şişman yavru kedilerimizden. Tosun gibiydi ama zayıfladılar tabii biraz büyüyünce. Yine de çok iyi ama. Bakın alıp kaçıyor. Bakın diğer de yavru kedimiz. Şu yuvada büyüyen yavru kedilerden biri de bu arkadaşlar. Bakın atar yapıyor ona, gel. Git hadi, git oraya git. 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 Git hadi git. Git. Git hadi. Şöyle bir arada görün arkadaşlar bunları. Gel. Pis, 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 pis. Buralara yemekler bırakmışlar. Islanmış bu yalnız. Neden ıslanmış bilmiyorum. Kardeşinle beraber ya. Şöyle bakın. Her şey yolunda görünüyor burada. Bir sorun yok. Hepsinin sağlık durumu iyi arkadaşlar. Bakın ıslanmış kuru mamaları yemeye çalışıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burada kedi evinin içinde kalıyor bu kedi. Tamam. Tamam. Bakın kuru mamalar ıslanmış burada. Bekle, bekle, bekle. Bekle. Bekle, gözlerine bir bakayım. Bir damlasını da damlatalım. Yemeğini de verelim. Bekle, bana bak. Acıkmış. Bakın başka kediler de geldi. Gel, gel. Pis, pis, pis. Çok acıkmış ya. Bunlar da burada yiyorlar. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş. Yavaş.
Bu ishal atlattı arkadaşlar. Yani kuyruk yapısına da bakarsanız ishali atlatmış. Şu an daha iyi. Şu an bu yaş mamayı yemesinde sakınca yok. Atlatmış tamamen ishali. Bakın bir arada ne güzel yiyorlar. Bir parça o alıyor, bir parça o alıyor. Bak, bir tane daha geldi. <laughs> Hı, kızar sana. Kızma, tamam. Tamam, kızma. O ağzını keser seni, bırak onu. Bu ağzı kesiyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bunu bu şekilde atıyoruz için arkadaşlar. Olduğu gibi yiyoruz. Bitti. Olay bu. Senin de yemeğe gönlün yok ha. Bir heyecanla geldin ama hiç yemeğe gönlün yok onu. Konuşum. Yemeyeceksin mi? Ha? Tamamen tabağın içine girdi arkadaşlar. Tamam. Tabağın içine yattı. Şimdi ben bunun gözlerine de bir damla damlatacağım. Kedi evinin içinde yuvası var arkadaşlar. Sorun yok. Kedi evinin içinde kalıyor. Tamam. <laughs> Hadi beraber yiyin orada.
Onu tabağa bırakamadım arkadaşlar. Tabağımız var ama orası temiz diye bıraktım oraya. Yağmur yeni yağmış zaten. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu güzelliğimize son kez. Bakın şimdi gözleriyle ilgileneceğim. Bitirdin mi sen? Gel buraya. Gel, gel. Öyle kaçmak yok. Sevdirmeden kaçmak yok. Gel buraya. Önce bir ellerimizi bir temizleyelim. Tamam. Buraya bak. Buraya bak.